Merhaba. Ee, şimdi size iki tane genç insandan bahsetmek istiyorum. Ee, birisi e, otuz beş yaşında bir delikanlı. Birisi de yirmi yedi yaşında bir genç kız. Ee, bunlarla, bu iki harika insanla bizim yolumuz kesişti ve ben çok şanslı addediyorum onun için kendimi, onları tanıdığım için. Ee, şöyle, e, bu genç delikanlı zaten e, inanılmaz iyi bir insan. Yani böyle nasıl, nasıl yetiştirilmiş, nasıl olmuş bilmiyorum ama hayatını iyiliğe adamış bir genç delikanlı. Ama tabii kendi hayatını da idame ettiriyor bu arada. Biz de e, onun yaşadığı yere geldik ve o bize bir misafirlik örneği gösterdi. Çok güzel ağırladı bizi. Ben de ona e, teşekkürlerimi e, belirten bir etiketleyerek onu Instagram'da bir şey paylaştım. E, onu paylaştıktan sonra da bir genç kız bana dedi ki, e, ah benim için onun ne kadar öğret- önemli olduğunu Semih öğretmenimin, bu genç e, uzun yıllar Diyarbakır'da da görev yapmış, e, özel birey öğretmeni. E, ve orada Diyarbakır'da bir, bu genç kızla yolu kesişiyor. Ee, ve bu genç kız gerçekten çok yoksul bir ailenin kızı. Bunu da yazmış bana, e, şöyle çok güzel belirtmiş. Ben diyor gerçek bir yoksulluktan bahsediyorum. İşte okula gidecek ayakkabım bile yoktu. Ee, işte çantam yoktu. Ee, annem okuma yazma bilmiyordu ve ailede tek okuyan, okumak isteyen, üniversiteyi bitirmek isteyen ve gerçekten de bitirmiş zaten bendim. Ee, ve bu yolda hep e, Semih öğretmeni ona destek olmuş. Yaparsın, motive ederek destek olmuş. Yaparsın, sen bitirirsin, sen işte başarırsın falan gibi. Ve e, sonra e, bu genç kız bir e, gönüllülük projesiyle İtalya'ya gitmiş. E, hiç İngilizce bilmeden gitmiş. Orada İngilizcesini geliştirmiş. E, sonra da e, Almancasını da geliştirmiş ve Almanya'da iş bulmuş. E, şimdi Almanya'ya gidiyor. O da benim çok e, gönlümde taht kuran bir genç kız ve onunla da e, irtibatım devam ediyor. E, çünkü ben e, böyle başarılara çok hayranım, inanılmaz hayranım. Yani yoktan var edebilmek, birinin, birinin yani hiç birbirini tanımayan birisinin ne kadar hayatta birbirine el vermesi, ona dokunması ne kadar önemli bir şey. E, bu böyle, yani bu genç kız bana da sonra çok güzel yazılar yazdı. İşte her, ben yaptıysam herkes yapabilir dedi.
O Semih öğretmenimin yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım dedi. E, bana çok büyük destek oldu dedi. Şimdi Semih öğretmene gelelim. O da otuz beş yaşında, yani işte e, bir genç delikanlı. Onun da hayatı e, çok enteresan. Hep iyilik üzerine kurulu. Yani çok seviyor. Mesela Türkiye'de e, baktığı birkaç tane otizmli çocuk var. Onların ilaçlarını temin ediyor. Ee, babasını çok erken yaşta kaybetmiş. Annesi onun için çok önemli ve burada çok güzel bir şey var, bir anekdot gene. Ona bir hediye almak istedik biz. Küçük bir hediye, işte cüzdan almak istedik. Videolarıyla gönderiyorum ben cüzdanların resimlerini. İşte e, bu mu olsun, bu mu olsun falan, markası var, işte rengi var vesaire. Ve bana tek bunu şey, şunu söyledi. Ee, Didem abla dedi, e, annemin resmini koyabileceğim bir yer olsun cüzdanda. Yani cüzdan seçerken, biz onu alırken bize söylediği tek kriter buydu. Annemin resmini koyabileceğim bir yer olsun. Dedim ki orada bittim yani, var ya bittim, böyle beni benden aldı. Allah'ım dedim, yani nasıl güzel insanlar bunlar, nasıl gençler. İnanılmazdı. Çok hala unutamıyorum ve tüylerim diken diken oluyor. Ee, iyiliklerin çoğalması, iyi insanların yolumuza çıkması, kötülerle sınanmayacağımız günler diliyorum.